9 gün boyunca, 8,5-9 gün boyunca kaşları çatık, yüzü asık, öfkeli ve söylediği sözlere dikkat etmeyen, haşa kaderi ve Allah'ı suçlayan bir tek cümle kullanan bir insan görmedim. Binalar yıkılmış, insanlar enkaz altında kalmış ama insanların umutlarının yıkılmadığını gördüm. İnsan sadece maddeden oluşmaz. Maddi yardım konusunda gerçekten vakıflarımız, derneklerimiz, devlet hepsi büyük hizmetler yapıyorlar, destan yazıyorlar. Ama insanın bir de maneviyatı var, ruhu var. Ruhlar da yaralanmış, nefisler incinmiş, İnsanın iç dünyasındaki bazı duygularda da haliyle ve haklı olarak tahribatlar olmuş. O yüzden dostlar, bize düşen manevi yaraları da sarmak lazım. Bölgenin alimlere, hocalara, kanaat önderlerine ve davetçilere acilen ihtiyacı var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Malum olduğu üzere deprem gündemi herkesin zihnini işgal etmiş durumda. Herkes işin ucundan tutmaya çalışıyor. Bir şekilde oralara gitmeye, ulaşmaya, yardım etmeye çalışıyor. Biz de acizane 4 arkadaşımızla beraber 2 araç eşyaları doldurduk. Orada eksik olduğu söylenen şeylerle beraber deprem bölgelerini tek tek dolaştık. Orada bazı izlenimlere şahit oldum. Onları inşallah sizlerle kısa sürede özet bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. 4 arkadaş 2 araçla beraber eşyaları ağzına kadar araçlarımıza doldurarak yola çıktık. Önce Maraş'a uğradık. Tabii yolda bazı yerlerde Kayseri Pınarbaşı'nı geçerken kar, fırtına tipi vardı. Olsun dedik, elhamdülillah ağır da olsa ulaştık. Maraş'a gece vakitlerinde varmış olduk. Sabah namazından sonra hızlı bir kahvaltı ve hemen görev başına koyulduk. İhtiyaç olan malzemeleri dağıtma konusundaki arkadaşlarla anlaştık. Hepsini güzel bir şekilde tasnif ettik. Onlar da gerekli ön çalışmalar yaparak insanlara tek tek ulaşmanın yollarını aradılar. Bunlar işin tabii görünen tarafları. Sonra 2 gün orada kaldıktan sonra Elbistan'a gittik. Hem Elbistan'da hem de Maraş'ın orta bölgelerinde gerçekten çok büyük bir yıkım var. Yani Maraş'ın tamamı yıkılmış denemez. %50'si de yıkılmış denemez elhamdülillah. Ama eski Maraş denilen yerde gerçekten ciddi şekilde bir yıkım söz konusu. Trabzon Caddesi ile Azerbaycan Caddesi'nin kesiştiği yerlerde yani 2-3 kilometre çapında bir alandaki binaların önemli bir kısmı yıkılmış ve ağır hasarlı diyebiliriz. Birkaç gün orada kaldıktan sonra Adıyaman'a geçtik. Adıyaman'da da yine aynı şekilde kıyafet dağıtımı ve onların tasnifiyle ilgili uğraştık. Ben onlardan daha ziyade gördüğüm şeyler üzerinde biraz paylaşımda bulunmak istiyorum. Deprem bölgelerine gördüm. 8-9 gün bölgedeydik. Hemen hemen her tarafa gittik. Adıyaman'dan sonra da Maraş, Antakya bölgelerine gittik. Gece de Reyhanlı'da kaldık. Bu anlamda İHH ve İnsan Vakfı, AFAD gibi kuruluşların gerçekten sahada çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yine Beşir Derneği'nin tutun da daha birçok vakıf dernek çok güzel çalışmalar yapıyor. Ensar Vakfı'nda çok güzel çalışmaları var. Yani dindar denilen, İslami denilen vakıf derneklerin sahada her ne kadar televizyonda ve ekranda çok gözükmese de sahada olan insanların çok iyi bildiği bir şekilde çok Büyük işler yapıyorlar. Elhamdülillah. Bunlar takdire şayan güzellikler. Ben onlardan da ziyade depremde neler gördüm biraz ondan bahsetmek istiyorum. Binalar yıkılmış, insanlar enkaz altında kalmış ama insanların umutlarının yıkılmadığını gördüm. Birçok anlamda bizim onlardan daha çok hüzünlü ve üzüntülü olduğunu gördüm. Yani 9 gün boyunca, 8,5-9 gün boyunca kaşları çatık, yüzü asık, öfkeli ve söylediği sözlere dikkat etmeyen, haşa kaderi ve Allah'ı suçlayan bir tek cümle kullanan bir insan görmedim. Bakın bu çok önemli. Yani orada küçük bir kıyamet kopmuş tabiri caizse. İnsanlar enkaz altında kalmış. Bir insan vardı mesela Adıyaman'da. Annesi, babası ve kız kardeşi dahil 9 tane yakınını aynı binada kaybetmiş. O insanın yüzünde hiçbir hüzün, o anlamda bizim buradan giderken beklediğimiz anlamda bir facia belirtisi, bir hüzün, bir itiraz, haşa bir kaderi ve Rabbimizi suçlayıcı bir cümle duyamadık. Saatlerce beraber kaldık, taziyede bulunduk ve bizim gelmemizden çok memnun olmuşlar. Yine karşılaştığımız insanlar o kadar kilometreden sırf onlar için geldiğimizi duyunca bize hep bizim onlara sarıldığımızdan daha çok sarıldığını gördüm. Herkes büyük bir koşturma içerisinde. Bence sanki tabiri caizse bir heyecan içerisinde. Hüzünle heyecan birbirine karışmış. Umutla manevi haz birbirine karışmış. Orada çalışan insanların hemen hepsinde yüzlerine çok tatlı bir ifade gördüm. Bir sıcaklık, bir tebessüm gördüm. Toplumun tamamında, yani deprem bölgesindeki insanların tamamında ve orada hizmet gören, işin ucundan tutmaya çalışan ve insanlara her açıdan maddi ve manevi yardımcı olmaya çalışan insanlarda büyük bir sekinet gördüm. Büyük bir sabır gördüm. Büyük bir olgunluk ve metanet gördüm. İnsanlarda müthiş bir dayanışma, kardeşlik ve sosyolojik anlamda birbirine yaklaşma gördüm. Doğu ve Batı illeri içerisinde, zamanın süreci içerisinde şer odaklar tarafından iki kitleyi, iki levhayı bilimselcilerin söylediği gibi, yani deprem bilim adamlarının söylediği gibi iki levhayı birbirinden ayırmak isteyenlerin ekmiş olduğu tohumların depremle beraber yerle bir olduğunu gördüm. İnsanların birbirine olan ilgisi artmış, sevgisi artmış, saygısı artmış ve hayranlığı artmış. Adeta bütün dünyanın ve bütün Türkiye'nin oraya aktığını düşünüyor insanlar. O kadar çok erzak, kıyafet, alet, edevat, gereç gelmiş ki insanların ihtiyacı olan, belki kendilerinin bile düşünmediği o kadar çok şey gelmiş ki artık yardım kuruluşları yardımları biraz yavaşlatın, çok fazla oldu demeye başladılar. Bu da güzel bir şey ama tabii israfa kaçmamak kaydıyla. Burada da bir yardım yapacak insanlar bireysel, kendi kafasına göre değil tabiri caizse belli bir koordineyle beraber gitmesinde fayda var. Ancak dostlar, maddi yardımlar çok önemli. Hem devlet, hem AFAD, hem İHH, hem İnsan Vakfı, hem Ensar, hem diğer kuruluşlar hepsi canla başla büyük işler yapıyorlar. Ama benim dikkat çekmek istediğim bir şey var. İnsan sadece maddeden oluşmaz. Maddi yardım konusunda gerçekten vakıflarımız, derneklerimiz, devlet hepsi büyük hizmetler yapıyorlar. Destan yazıyorlar. Ama insanın bir de maneviyatı var, Ruhu var. Ruhlar da yaralanmış. Nefisler incinmiş. İnsanın iç dünyasındaki bazı duygularda da haliyle ve haklı olarak tahribatlar olmuş. O yüzden dostlar bize düşen manevi yaraları da sarmak lazım. Bölgenin alimlere, hocalara, kanaat önderlerine ve davetçilere acilen ihtiyacı var. Benim görmüş olduğum 8-9 gün içerisinde en çok dikkat çeken şey o, en çok ihtiyaç hissedilen şey de o dostlar. Çünkü en çok o yok. Var. Diyanet'in bazı görevlileri var, bazı vakıf dernekler, bazı hocalarımız filan sahada ama o kadar az ki saysanız onlarla ifade edilir. Halbuki binlerle ifade edilecek şekilde manevi yardım ekiplerinin sahada olması lazım. Eğer bizler oralarda olmazsak o boşluğu dolduracak birileri enkazın arkasında saklanmış bir şekilde boşluk kolluyor. Buna emin olabilirsiniz. Hatta sosyal medyada çok da dağıtılan İsa sizi seviyor diye böyle bir kart vizit dağıtıldı. Ben her ne kadar bölgede o anlamda propaganda yapan birilerini henüz karşılaşmamış olsam da mutlaka vardır. 99 depreminden biliyoruz, olacaktır. O yüzden dostlar bize düşen kanaat önderlerinin, vakıf dernek öncülerinin, abilerin, hocaların, imamların, alimlerin, davetçilerin mutlaka sahada olması lazım. Manevi yardım çalışması başlatması lazım. İnsanların yüreğine dokunmak lazım. Güler yüzümüzü göstermemiz lazım. Kucaklamamız lazım. Sarılmamız lazım. İnsanların dertlerini dinleyip teselli edip depremin bize, oradaki afetin bize neler söylediğini iyi okumamız lazım. Dostlar deprem bize çok şey söylüyor. Oradaki insanlar bize çok şey söylüyor. Yıkılan binalar çok şey söylüyor. Yapılan yardımlar çok şey söylüyor. Oradaki koordinasyon bize çok şey söylüyor. Bizim onları iyi bir şekilde okumamız, anlamamız lazım. Oradan dersler ve hikmetler çıkartmamız lazım ve sahayı madden olduğu gibi manen de boş bırakmadan bir kuşun iki kanadı olduğu gibi ikisi bir araya geldiğinde ancak uçuşun olduğu gibi o toplumu ayağa kaldırmanın yollarını aramak lazım. Büyük bir sekinet var, büyük bir rahmet var, büyük bir bereket var, büyük bir âli cenaplık var, büyük bir yardım var. Ben inanıyorum ki kalbimin ta ortasından söylüyorum ki bu yaralar sarıldığında, yıkılan binalar yerine konduğunda inşallah ehli iman kardeşlerimiz göçük altında kaldığı için hadiste Buhari'de bize müjde verildiğinden de onlar da şehit olarak Rabbine ulaştığında göreceksiniz bunun arkasından büyük bir ayağa kalkış, büyük bir diriliş, büyük bir manevi silkeliş olacak inşallah. Uzaklaştırılmaya çalışan toplumların birbirine daha yaklaştığını inşallah göreceğiz. Topraklarda inşallah umuyoruz ki gelecek günlerin daha iyi olacağını hep beraber göreceğiz. Bu deprem bize çok şey söyledi, çok şey öğretti. Dostlarımızı sahada insanların yüreğine dokunmaya, maddi ve manevi yaralarını sarmaya davet ediyoruz. Allah'a emanet olunuz ve onu hiç unutmayınız. Selamünaleyküm.